Merhaba çocuklar. E, Fen bilimleri dersinde, beşinci sınıf fen bilimleri dersinde birinci dönemin birinci yazılısını daha önce çekmiştik. Bu da alternatif size örnek sorular teşkil eden bir yazılı sorusu. İsterseniz hep beraber birlikte çözelim. Evet, bir resim verilmiş ve burada bir e, paragraf var. Okuyalım. Türkonot e, Muhittin ayda bir sera kurmak istemektedir. Buralar boş nasılsa diyerek ekim yapmak için cebindeki fasulye tanelerini aya dikmek istemiş ancak sonuç alamamıştır. Buna göre bitkinin ayda yetişmeme sebebi ne olabilir? Evet, bakıyoruz cevaplara, bir okuyalım. Ayda dünyadakine benzer bir atmosfer olmaması, ay yüzeyine sık sık gök taşlarının çarpması, ayın küresel şekilde olması, ayın boyutlarının dünyadan küçük olması. Şimdi bitkilerin yetişmesi için neye ihtiyacı var? Suya, havaya, güneşe ihtiyacı var. E, güneşi belki görebilir ama e, hava ve su e, ayda olmadığı için, yani e, bunların sebebi de tabii ki atmosferdir. Dünyaya, e, dünyadaki atmosfer sayesinde bitkiler yaşayabiliyorlar, büyüyorlar. E, ayda da bu olmadığı için e, cevabımız A şıkkı olacaktır. Ayda dünyadakine benzer bir atmosfer olmamasından kaynaklı büyümemiş. Evet, ikinci soruya geçtik. Ayla ilgili olarak yukarıdaki ifadelerin içerdiği bilgileri doğru ya da yanlış olmasına göre kutucuklara D ya da Y yazılacaktır. Buna göre kutu içindeki harflerin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Hemen buradan harfimizi alıyoruz. Dünyadan küçüktür diyor. Ay dünyadan küçüktür. Doğru mu? Evet, doğru. Şekli küreseldir diyor. Evet, ayın şekli küreseldir. Doğru. Az da olsa atmosferi vardır. Evet, burada e, bilim adamları, astronotlar e, yaptıkları araştırmalarda e, ayın e, etrafında çok az da olsa e, çeşitli gazların olduğu e, bir çok ince bir atmosfer e, keşfetmişlerdir. Yani çok az da olsa bir atmosferi vardır. Ay ışık kaynağıdır. Ay ışık kaynağı mıdır? E, geceleri e, belli bir miktar aydınlatıyor ama ışık kaynağı değildir. Çünkü ışığı nereden alıyordur? Güneşten gelen ışınları bize yansıttığı için sadece yansıtma görevi yapıyor. Yani bir ışık kaynağı değildir. Yani yanlış olacak. Evet, bakalım şimdi. Doğru, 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 yanlış. Hangi şıkta verilmiş? Doğru, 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 yanlış. Yani A şıkkı doğru olacaktır.
Evet, geliyoruz diğer sorumuza. Üçüncü soru, burada bir yine bir resim verilmiş. Şekildeki resmi tahtaya yansıtan fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine güneşin temel özellikleriyle ilgili hangi özelliği vurgulamak istemiştir? Evet, bu e, bir güneşin şeklini vermiş ve içinin de gördüğünüz gibi sanki içinden bir dilim alınmış gibi içinin de resmini vermiş. Bakalım ne cevaplar. Güneş bir yıldızdır. Yani burada bunu vurgulamak istemiş olabilir mi sizce? Bence hayır. Evet, vurgulamış olmak istemez, istememiş daha doğrusu. Güneş gaz bulutlarından oluşur. Ya burada dikkat ederseniz kat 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 içeriğini göstermiş güneşin. Yani aslında burada bize katmanlarını göstermiş. Güneş de, C şıkkına bakıyoruz. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur. Evet, dünyanın da böyle bir şekli vardır. İnternette araştırdığınız zaman görebilirsiniz. Ders kitaplarında da mutlaka vardır. Ee, güneş dönme hareketi yapar diyor. Dönme hareketiyle ilgili bir resim değil. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur olacaktır. Evet. Dördüncü soruya geldik. Aybüke ile Simay kendi aralarında bilmece yarışması yapıyorlar. Ee, ne diyor? Küreseldir yapım, küreseldir yapım, ışık ve ısı e, kaynağıyım, sıcaktır her katmanım. Acaba burada ne demek istiyor bu arkadaşınız? Buna cevap olarak ne vermiş olabilir? Evet, küresel olduğunu, ışık ve ısı kaynağı olduğunu, sıcak olduğunu ve her katmanı, yani birçok katman olduğunu söylüyor. Evet, tabii ki biraz önceki örneğimizde görmüştük. Bu bir güneştir. Yani Simay güneş diyecektir buraya. Evet, A şıkkı. Beşinci soruya geldik. Güneş ve dünyanın büyüklüklerini karşılaştırmak isteyen Alperen dünyayı temsilen bilyeyi seçmiştir. Evet, Alperen bir dünya olarak bilyeyi düşünmüş. Alperen güneş için aşağıdakilerden hangisini seçerse gerçeğe yakın bir benzetme yapmış olur. Şimdi size hemen bir resim göstereceğim. Bu değil. Hemen bakıyoruz. Evet. Burada bir resmimiz var. Bakın. Ee, gerçek bir resim olarak düşünün bunu. Dünya bu kadarken güneş ondan çok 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 daha büyük bir yapıdadır. Şimdi bu resmi gördüğümüze göre gençler, eğer dünya nohut tane şey bilye ise eğer e, güneş ne olabilir? Pimpon topu mu, futbol topu mu, handbol topu mu, basketbol topu mu? Tabii ki en büyüğü olacaktır. Yani buradaki en büyük top basketbol topudur. Evet, altıncı soruya geldik.
Teleskopla gündüz gözlem yapmak isteyen Aleyna teleskobu ayarlamaya çalışıyor. Teleskobu güneşe döndürüldüğünde birden gömleğe güneş ışınları gelip gömleğin bir bölümünü yakıyor. Buna göre sadece o, bu olayla ilgili Aleyna aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Evet, teleskopla gömleğini yakıyor güneşten gelen ışınlarla. Güneş bir yıldızdır. Bununla bu bilgiye ulaşamaz. Güneş dünyaya çok yakındadır. Bununla da bu bilgiye ulaşamaz. Güneşe bakmak tehlikelidir. Evet, tehlikelidir. Yangın riski vardır. Gözlerimize zarar verir. Güneşe teleskopla bakılmalıdır diyor. Bakılmamalıdır. Evet, çıplak gözle teleskopla güneşe bakılmamalıdır. Geldik yedinci soruya. Öğrencilerine sırayla Güneş, Dünya ve Ay'ın büyüklüklerini bu sırayla görsel olarak gösterilmek isteyen fen bilimleri öğretmeni yukarıdaki cisimleri hangi sırayla seçmelidir diyor. Evet, bir, iki ve üç. Şimdi bir numara, e, yani bizim sıralamamız ne olacak? Güneş, Dünya ve Ay olacak. E, bakıyoruz. Bu en büyük olan Güneş bir. Dünya ikinci sırada olacak. Dünya hangisi? Bu mudur, bu mudur? Tabii ki ikinci sıradaki, yani üçüncü sıradaki olacak. Çünkü büyüklüğüne göre sıralıyoruz. Ee, burada dünya gelecek. Yani bir, üç ve sonuncu olarak ay gelecek. bir, üç, iki. Bakalım hangi şıkta? D şıkkında bir, üç, iki var. Sekizinci soruya geldik. Özellikleri verilen, verilen gök cismi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kendi ekseni etrafında dönme, kendi ekseni etrafında dönüyormuş bu cisim. Sıcak gazlardan oluşuyor. Gazdan oluşan bir cisim. Küredir diyor. Etrafına ışık ve ısı saçan bir yıldızdır. O zaman bu nedir? Bakıyoruz. Dünya, Jüpiter, Ay, Güneş. Tabii ki Güneş'tir. Güneş gazlardan oluşuyor. Isı ve ışık kaynağı olan bir yıldızdır diyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruya geldik hemen. Ee, önce soruyu okuyalım. Yani soruda bizden ne istiyor? Genelde bunu böyle yapalım çocuklar. Soru bizden ne istiyor? Ona göre buradaki paragrafı, resmi, metni inceleyelim. Yani ne aradığımızı öncelikle bilelim. Güneş ile ilgili verilen bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y takip edilerek ilerlendiğinde hangi harfe ulaşılır? Evet. Bakalım birinciden başlayalım. Büyük çoğunluğu hidrojen ve helyum gazlarından oluşan çok sıcak gök cismidir. Güneşle ilgili doğru mudur? Evet. Hidrojen ve helyumdan oluşan sıcak bir gök cismidir. Doğru. Buradan gidiyoruz şimdi. Buraya geldik. Dünya gibi güneşin merkezine inildikçe sıcaklığı azalır ve katmanlı bir yapısı vardır. Katmanlı yapısı olduğu doğru ama dünya gibi diyor, güneşin merkezine inildikçe sıcaklığı azalır diyor. Hayır, e, güneşte de dünyada da e, merkeze ulaştıkça şey, e, sıcaklığımız artar. E, Hatta şöyle diyelim, e, dünyanın merkezi, dünyanın yüzeyi çok sıcak değildir, e, soğuktur. İnildikçe, magmaya ulaştıkça sıcaklığı artar ama burada azalır diyor. O zaman bu yanlıştır. Yanlış bize nereye götürüyor? T'ye götürüyor. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. onuncu soruya geldik. Dünyanın nohut tanesi, ayın ise mercimek tanesi kadar olduğu bir model tasarlayan Cihan, güneşi aşağıdakilerden hangisiyle göstermelidir? Dünya nohut tanesi, ay ise mercimek. O zaman bakalım güneş ne olabilir? Mercimek tanesi olamaz. Yani daha büyük bir şey olacak. Bunlardan nohut ve mercimekten daha büyük bir cisim olacak. Muz olabilir mi? Muzun şekli uymuyor. Bezelye tanesi çok küçük kalır. Bu da olmaz. Basketbol topu dersek basketbol topu hem küredir hem de nohut ve mercimekten büyüktür. O zaman onu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Ayın yapısı ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Kraterleri su ile doldur. Hayır. E, ayda henüz su keşfedilmemiştir. Henüz değil. Zaten ayın e, küçük bir yer olduğu için su olmadığı biliniyor. Yüzeyi devamlı olarak çok sıcaktır. E, sıcak bir yüzeye sahip değildir. E, küre şeklindedir. Evet, küre şeklindedir. Bu doğru. Güneşten yüz dokuz kat daha büyüktür. Tabii ki yanlış. Ay güneşten çok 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 küçüktür. Yani cevabımız C olacaktır. on iki. Nerede? Burada. Ay hangi seçenekteki konumdayken dünyadan görülmez? Bakıyoruz. Ayın görülmemesi için güneşten aldığı ışını, yani ışığı bize yansıtmaması lazım. Şimdi bakıyoruz, buradan güneşi görüyor. Biz ayı dünyadan görebiliriz buradan. Şimdi şuraya bakıyoruz. Güneş buradan aya vuruyor ama ayın bu taraf yüzüne vurduğu için burayı biz karanlık bir şekilde göreceğiz. Yani göremeyeceğiz dünyadan. Yani burası karanlık olacak. Öyle değil mi? Evet. Diğerlerine bakalım. Evet, buradan da ışınlar geliyor. Buradan da ışınlar geldiği için biz ayı görebileceğiz ama burada göremeyeceğiz. Zaten bunun adı da yeni ay evresi olacaktır çocuklar. Şekil bir ve şekil ikideki ayın ev-, hangi evreleri görülmektedir diyor. Evet, güneş buradan geliyor, ay burada, güneş buradan geliyor, burada da ay burada. Şimdi burada güneşten gelen ışının bir kısmını, yani biz burayı gör-, burayı aydınlık göreceğiz bir tarafını, alt tarafını karanlık göreceğiz. Burada da aynı şekilde, yani bunlar bizim, e, yarım ay dediğimiz ilk dördün ve son dördünü gösterecektir. Bakıyoruz, ilk dördün ve son dördün B seçeneğinde verilmiş. Cevabımız B olacaktır.
Geldik on dört. Öğretmen Özlem'den güneşi geometrik yapısını aşağıdaki meyvelerle modellemesini istemiştir. Özlem uygun meyveleri on, uygun, e, uygun meyveleri on, uygun olmayanları ise beş puan olarak değerlendirmiştir. Yani mesela karpuzun şekli güneşe benziyorsa on vereceğiz. Benzemiyorsa beş puan vereceğiz. Ve bu puanların toplamı nedir diye soruyor bize. Bakalım güneşe benzeyen bu nedir? Benziyor değil mi? O zaman buna bir kaç verelim? on verelim. Bu benziyor mu? Evet, portakal da güneşe benziyor. Buna da bir on puan verelim. Armutun şekli güneşin şekline pek benzemiyor değil mi? Armut, armuta benziyor. O zaman beş vereceğiz. Çileğin şekli de güneşe benzemiyor. Buna da beş puan vereceğiz. Şimdi puanlarımızı verdik. Toplayalım. on, on daha yirmi, beş daha yirmi beş, beş daha otuz. Yani hemen şuradan işaretçimizi alıyoruz. Kaç dedik? yirmi beş ve otuz. Toplam otuz puan elde ettik buradan. Evet, on beşinci soru. Fen bilimleri dersinde Seher oyun hamurları ile güneş, ay ve dünyayı temsil eden aşağıdaki şekilleri yapmıştır. Buna göre bir, iki, üç numaralı oyun hamurlarını temsil ettiği gök cisimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyoruz hemen. Burada en büyük cisim bu, yani güneş olacak. En büyük güneş çünkü. iki numara güneş olacak. Nerede? Burası ve burası var. Yani B ve C seçeneğinde var. Daha sonra ne gelecek? Ee, daha doğrusu en, şuradan başlayalım. En küçük cisim ne olacak? Ay olacaktır değil mi? Ay bir numarayla gösteriyor. Bakıyorum burada ve burada. iki numara ne? Güneşti. Ay, güneş ve üç numara da dünya olacaktır. O zaman cevabımız B şıkkı. on altı. Ayın yüzeyinde keşfedilen NASA'nın üç silahşörler adını verdiği ay kraterleri, kraterleri kısa zamanda oluşarak bilim insanlarını şok etti. NASA'nın ay araştırmalarında keşfedilen bu üç krater daha önce ay üzerinde yoktu. Hemen hemen aynı zamanlarda oluşan bu üç kraterin boyları ortalama yüz elli metredir. Ayda oluşan bu ve bunun gibi kraterlerin oluşmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, krater dediğimiz boşluk, büyük çukurluklar oluşuyor. İşte buna biz kraterler diyoruz. Bunun sebebini şimdi açıklayacağız. Güneş patlamaları sonucu oluşan alevler. Yok, alevlerle alakası yok. Sıcak değil çünkü onlar. Aydaki gece ve gündüz sıcaklık değişimlerinin çok fazla olması bu kadar büyük kraterler açmaz. Uzaydan gelen meteorların çarpması. Evet, bir meteor çukuru olabilir mi bu kraterler? Tabii ki. Ay yüzeyinde meydana gelen depremler, depremlerde böyle kraterler açmaz, derin yarıklar açabilir. Şimdi uzaydan gelen meteorların çarpması. Ayın dikkat ederseniz E, yüzeyinde internetten de baktığınızda bir sürü çukurluklar görünür. Bunların sebebi ayın çok e, dünya gibi bir atmosferinin olmaması nedeniyle uzayda dolaşan meteorların direkt ayın yüzeyine çarpması. Dünyamıza da çarpıyor ama e, büyük çoğunluğu atmosferde yanarak toz şeklinde aşağı iniyorlar. E, çok büyük olanları da e, bir şekilde bir yerlere düşüyorlar. Yani meteor çukurları da dünyada mevcut ama ay gibi sürekli böyle delik deşik bir yüzeyi oluşmuyor dünyanın. Bu da atmosferinden kaynaklanıyor. Yani meteorların çarpmasıyla meydana geliyor bu kraterler. on yedi. Ayın şekildeki gibi tam karanlık görüldüğü evreden sonra oluşan ilk ana evre aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu karanlık, tam karanlık olan evre neydi? Yeni ay. Yani e, ay gün, e, dünya ile e, güneşin arasında kaldığı zaman böyle görünüyordu. Yani daha doğrusu görünmüyordu. Karanlık oluyordu. Peki bundan sonra ay ne olacaktır? Bakıyoruz. Eğer dolunay olsaydı dolunay tam e, dünyanın zıttı, yani e, bu sefer dünya e, güneşle ayın arasında kalırsa eğer e, dolunay oluşuyordu. Zaten bu karanlık evre. E, ilk oluşacak evre nedir arkadaşlar? Buradan size ben bir şekil göstereceğim. Buradan değil. Burada. Evet. Bakıyoruz. Yeni ay yani karanlık ay burada. Buradan sonra oluşacak ilk evre nedir? Hilal ya da ilk dördün olacak. Yani e, sağ tarafın aydınlık olduğu yer olacaktır. Yani C şıkkı. Çünkü bu e, şu tekrar resme bakıyoruz. Bakın ay bu şekilde dolaşıyor dünya etrafında. Buradan sonra gelecek hilal, hilalden sonra da ilk dördün dediğimiz evre gerçekleşecektir. Evet, geldik buna. Aşağıdaki ayın evrelerini yazınız diyor. Şimdi buraya yazmayacağım ama size göstereceğim. Şimdi güneş burada olduğunu düşünün. Burada da dünya var. Dünya e, güneşten aldığı ışınları bize yansıtamadığı için biz burayı karanlık görüyoruz. Yeni ay evresi. Daha sonra hilaller oluşuyor bakın. Hilaller, ters hilal ve buradaki hilal. Yani bu yönde döndüğü için söylüyorum. Ee, ilk dördün, son dördün ve burada da şişkin ay oluşuyor. Bakın hilalle karıştırmayın çünkü aydınlık yüzeyine bakın. Evet, bizim gördüğümüz kısım bu beyaz olan kısım. Burada da aynı şekilde burada da dolunayı görüyoruz.
Evet, dolunayı da gördük. Evet, bunların isimlerini siz e, artık bir yerlere defterlerinize veya yazarsınız veya kitaplarınızda da vardır. Evet, bu e, yeni nesil sorular e, kısmında çözdük arkadaşlar. Yazılılarda genelde bu tür sorular çıkacaktır. E, umarım size çok faydası olur. Yorumlara e, yazarsanız ne düşündüğünüzü, iyi veya kötü olduğunu, eleştirilerinizi de bekleriz. E, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.